Bak krallığa son e, kaç dakika kalmış? on dokuz dakika var. E, durun on dokuz dakika V S atalım. Human Kral adayıyla Karus Kral adayı. Bir götlük yapmayın. Ortalığın anasını sikmeyin, bir durun ya. Ad yok nam var. bir T L atmış. Hayırlı yayınlar baba yiğit yazmış. Eyvallah kardeşim, teşekkür ederiz. Nerede abi Matador? Matador kenara gel abi. Bir, herkes bir dursun. Yanaşmayın fazla. Şunu bir çek abi en sona. Kanat kapalı. Bağış gelmedi mi? Adı yok. Namı var. Baba Yiğit yazmış. Şimdi okudum ya. Bak sen tam atmışsın, ben okumuşum. Eyvallah kardeşim, teşekkür ediyoruz. Beyler götlük yapmayın lütfen bak. Götlük yapmıyorsunuz. Bir durun, bir V S atacağız. Zaten adamın kaç K canı var? Ee, fuller misin H P'yi? Hı. Adamın on iki K canı var. Güzel. Gel abi başla. Keşke yüzdeyi atmasaydım ya. Çok vuruyor amına koyayım. Bu nasıl bir damage ya? Kaos patlamazsa V S bizim mi? Bilmiyorum vallahi. M yirmi atmayacağım. Spike döner herhalde. Götlük yapmayın, adam haklı yazmış. Aynen beyler, götlük yok bak. Krallık açıklanacak on sekiz dakika sonra. Götlük yapmıyoruz. Ona göre. Oylar Puantom Roge'ye şimdiden tebrik ediyoruz. Puantom'la karşı taraftaki Matador arkadaşı. İkisine de oyları veriyoruz. Muro hoş geldin. Hoş bulduk. Hazır mısın Matador? Bekle. Bekle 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 bekle. Abi çok kalabalık buraya. Burada V S mi atılır amına koyayım ya. Başla Matador. Aa, kaos patladı. Buradan döner mi? Bence çeviririz buradan. Bence çeviririz. Hop. Skill vuramadı ya orada. Kral değil aday o. Tamam ben de onu diyorum ya. İki taraf da kral adayı. Kralın kim olduğunu bilmiyorum ben de. Drake eksiği var ya bu çarın. Drake'si eksik işte. Drake şart ama bu çara söyleyeyim. Çar sahibi buradaysa eğer. Bu çara Drake al. Bu çar şu an sıkıntı yani böyle. Asas'la V S atsam bu çar erir. Yani Drake'si olan bir asas bu çarı eritir yani. Paramparça edebilir yani. Sırf şu ironik yüzünden. Sen Drake almaya bak. Aa, bu rafı sat. Bu rafın amına koyayım. Rafı sat, git Drake al. Buraya da rol koy. Rof çok etkilemez ama Drake etkiler.
Yayını kapattım.
Ulan diyorum.
Kafam karıştı yazmış. Ha?
Ulan diyorum sesim niye gitmiyor? Benim Discord, Discord bug'a girmiş. Ne ses geliyor ne ses gidiyordu.
Ee, yayını niye kapatmış Matador?
Kapattım açtım. Düzeldi.
Yayın mı açıktı? Neden kapattın? Ne güzel yayında kapışıyorduk. Beyler bir M yirmi atacağım. yüzde yüz garantilemem lazım. Tutmadı ama adam öldü ya. Adam vurmuyor bana ilginç bir şekilde. Ben de çözemedim. Bir şeyler oldu. Çok değişik şeyler oluyor. Ya Salmuro adamların bedavaya reklamını yapıyorsun yazmış. O yüzden takmış Rof. Ya reklam işi değil de adamı tanıyorum ya. Ayıp olmasın. Girdik çara elimizi yani ne olacak amına koyayım. Krallık belli olsun. Bak adam geçen gün size çekiliş yaptı amına koyayım. Yani sizin için giriyorum aslında çarlara. Hazır mısın Matador? Bekle. Hazır. Başla. Başla. Kaosu patlar mı? Patlamaz ya bence. Şimdi çok pis demeç. Kılıcı silmedi beyler, unuttu adam. Unuttu. Silmiş herhalde. Oha ne biçim vurdu lan? M yirmiye ihtiyacımız var mı? Bence var. Al sana Master yirmi. Aldım V S'yi. Çok içimize giriyorlar ya amına koyayım. Beyler hoş geldi yeni gelenler. Matador hırsız köpeğin önde gideni. Beyler ben tanımıyorum Kamora. Kimseyi tanımıyorum. Reklam yapmıyorum ben. Adamı tanımıyorum abicim. Hırsızlık yaptı mı yapmadı mı bilmiyorum. Yani tanımıyorumdan kastım şu. Ee, WhatsApp'tan konuşmuşluğumuz var Matador'la da. Yani çok öyle abartı tanımıyorum hiç kimseyi. Artık hırsızlık mı yaptı bilmiyorum yani. Olay ne? Kendisi açıklar artık onu.
Tombala, tombala yapacağız mı?
Tombala bilmiyorum ki hangisi orada yapsak ya. Şu krallık açıklansın da.
Tamam o zaman bu Diyez'den çıktıktan sonra to şey açarız.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Tombala mı?
Ee, neydi onun adı?
Saygısız Breaker iki, iki abonelik hediye etmiş.
Tol açarız.
Saygısız Breaker'a teşekkür ediyoruz. yirmi bir kişiye abonelik vermiş bugüne kadar.
Yok yok Hellbreaker amına Broker lan.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Ne?
Breaker dedin ya.
Saygısız broker dedim.
Breaker dedi. Yok Hellbreaker ama.
Tamam, Hellbreaker olsun. Hazır mısın Matador? Bir saniye bekleteceğim Matador. Bir sakin. Abi çok kalabalık ya. Makinem çok kasıyor ya burada. Şöyle ekrana yanaştırayım da kadraja girmesinler beyler. Kasmasın bilgisayar. Beyler bu V S kimin acaba? Bence adamın. Spike döner mi beyler? Dönmeyecek ama bir deneyelim. Az siktir. Kaos'un patladığı yere bak. Helal olsun. Güzel kaos. Muro bu çarın sahibi çok kaliteli bir adam. Reklamsa hak ediyor yazmış. Abi ben dediğim gibi tanımıyorum adamı ya. Dın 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 dın. Son on iki dakika var beyler aynen. Bakalım kim kral olacak, ben de merak ediyorum. İki çardan. Lan bir çıkın, arayı açın. Arayı açın arkadaşlar. Lan açın arayı. Lan Domi... Ha, bu Domenico Saxo mudur ne sikimdir artık, bunu nerede dövdüysek araya girmiş bırakmıyor bizi. Hazır mısın Matador? Abi bilgisayarın anası hesap makinesiyle mi oynuyorsun hala? Lan yok, bilgisayar güçlü de. Sirius'ta bilgisayar paramparça oldu. Çok pis kasma var şu an. Öyle böyle değil yani. Aşırı bir derecede kasma var. Sirius'ta ya reset lazım. Bilgisayara reset atmam lazım. O da zor. Yayındayım. Yani korkunç bir kasma var. Burası da kalabalık olduğu için paramparça bilgisayar. Zor V S atıyorum yani, öyle diyeyim size şu an. Hazır mısın Matador? Ay amına koyayım. Sirius'ta bilgisayarın anası sikildi falan korun üstünde. Matador gel. Matador gel. Başla. Bu V S'yi alıyorum beyler sizin için. Sizin için alıyorum V S'yi. Öldük amına koyayım. Anasını sikeyim. Kaos'un patladığı yere bak. Dur belki alırım. Az siktir. Has sik. Bak skill vuramıyorum bak. bir M yirmi buradan alır mıyız? Nah alırız diyenlere gelsin bu. Alamadık. Güzel kaos. Dur senin için etrafı. Lan yapma bak. Kimseye vurma abi bak. Bizim belamızı sikerler, V S falan attırmazlar bize. Vurmayın kimseye beyler. Vurmayın. Vurmayın. Kapıyı tutun yeter ya. Millet girmesin. Matador senle de şeye mi geçsek? Diğer arenaya mı geçsek? Bu nedir amına koyayım? Bu nasıl bir yer ya bak. Giremiyorum chat. Giremiyorum.
Abi bir R P R yapsana ya.
Lan bir açılın. Lan bir çıkın. Ya beni görüyorsun Asas, bir kenara çıksana amına koyayım. Gireyim şuradan. Hay amına koyayım he. Hazır mısın Matador?
Amına koyayım, bu nasıl bir şeydir ya. Şöyle V S atmam gerekiyor beyler, bilgisayar kasmasın diye. Aynen böyle atmamız lazım. Başla Matador. Anasını sikim kaos. Neyse buradan alırım. Buradan alırım, rahat olun. Bir daha patlamasın, alacağım V S'yi, rahat olun. Bir kere patlarsa kesemez. Bir daha patlama. Lütfen patlama. Lütfen patlama. Tamamdır. Kasıyor ya.
Domenico.
Domanico Murat kardeşim sonra gelmiş, hoş gel.
Domenico.
Eyvallah kardeşim, eyvallah. İsmi ne? Aktif kralın ismi ne şu an?
Kral S üç M O'ymuş. Öyle yazmış chatten birisi. Semo yani.
Abi gelsin hemen diğer arkadaş. Var yere gelsin Matador. Kaç dakika var? elli bir. dokuz dakika kalmış beyler.
<clears throat>
Abi ne oluyor burada?
Bir değişiklik olsun artık.
Matador nereye gitti Emre?
Bıktık.
Emre tombalayı hangi soruda yapacağız?
Vallahi bence Altar olsun. Sirius dolar. Sağ Altar Sirius ya, başka bir şey yok. Vega zaten öyle. Abi o zaman bir kısa pol açayım. Altar, Sirius, Vega.
Abi Matador giremiyor buraya.
Tombala.
Adam buraya giremiyor herhalde. Nerede Matador? Kaçak kumar, kumar oynatmaktan içeri alacaklar seni yazmış. God ne var diye. Ananı bacını biri bir şey biri bir şeyler yapıyor bana. Biri lan okçular bir durun. Lan kesmeyin. Sen siktir git, sen de siktir git. Oğlum bir durun ya. Bir durun lütfen ya. Kür yok mu uçarda? Aynen.
Bak şimdi. Şu an yayında mı Matador? Kapattı mı yayını? Az önce yayındaydı.
Bu adam nasıl kral olmuş lan? Kardeşim neydi lan?
Bak az önce yayındaydı Matador. Niye kapattı yayını? Matador arkaya gel, arkaya. Merdivenli mi? Merdivenliye gel. Kapattın mı yayını sen? Kapattın mı yayını sen?
Kardeşim kral adam chatten yani üstten chatten yazı yazarken yanlış yapmayacak. Dikkatli yazacak. O adam boşuna kral olmamıştır. Matador duysa şey Matador değil lan Semo muydu?
Matador değil diğeri. Ben diğer kralı bilmiyorum.
Semo'ymuş. Yazıklarına dikkat et kardeşim.
Oğlum herkes buraya toplandı. Kapıyı tutun ya. Arkaya gelsene Matador. Gel ki arkaya. Gel arkaya Matador.
Kapıyı tutun.
Oğlum kim kimi sikiyor belli değil. Bu nasıl server ya?
Semo'nun sülalesini gıdıklayayım yazmış adam. <laughs>
<laughs>
Semo bıçaklanmış diyen var.
Balyoz geldi. Balyoz. Bak bu da sağlam. Geçen gün atmıştık V S.
Yazdı ya işte az önce.
Abi ortalık çok pis karıştı gene ya. Bu ya bu oyunda niye V S uzaktan izlenilmiyor mu? Bak şuradan V S izlenilmiyor mu? Bu yakına geldiğinizde ne oluyor? Anasını küfür etmeyeceğim. Neyse edeceğim. Bu amına koyduğumun yerinde şurada durup bak şurada şurada dizilseniz benim durduğum yerde rica etsem şurada dizilip karşıya bakınca olmuyor mu? Böyle yanaşıp aşık oluyoruz ya. Şuradan birbirimize bakıyoruz amına koyayım. Aşk yaşıyoruz resmen ya burada. Amına koyayım geçsenize şu uzağa şuradan izleyin. Bu nedir ya? Burada V S mi atılır ya?
Ben olsam kapıya on tane adamı dizerim. Yayından duyuyorlardır büyük ihtimalle. Ondan sonra bütün ezikleri keserim. Hiç kimse presoka basmasın derim.
Oğlum öyle bir şey yapamazsın.
İzleyin anasını satayım.
Adam relok atıp giriyor amına. Neyse. O,
Relogası da aynı yerde doğacak. Öyle şey.
o da doğru. Balyoz V S istiyor. Abi burada V S olmaz be Balyoz. Bu nedir ama? Nasıl bir yer? Bak D B'ydi Balyoz. Al adama D B attılar. Ya adam ay kürü geldi. Partiye girmiş Balyoz. Bekle Balyoz. Bekle bir saniye. Bekle.
iki yüz I Q diyen var. Doğru bir şey söyledim aslında. <laughs>
Dur abi biz Matador'la bizim V S'miz bitmedi Balyoz. Bir durun. Matador'la bir bitirelim. Matador gel abi. Başla gel.
Balyoz'a bir yüzde, bir yüzde atsana bir ne kaçmış çarı.
Bir saniye ya. Şu Matador'la bir dövüşelim de biz.
Anasını sikimi içimize girmişler. Götümüzü siktiler. Beyler kaos patlamazsa V S benim. O yüzden E yirmi aa bir şeyler oldu. Bilgisayar dondu, gördünüz mü orada? Kestim ama aa atak kırma geldi. Yapacağınız işi sikeyim. Yapacağınızı sikeyim. Kesmiştim ya bak. <laughs> Bu nasıl bir server'a kim kimi sikiyor belli değil ama. Bak bak şu varıyor var ya, şu varıyor. Amına koyayım herkese vuruyor bak. Şunlar da psikolojisi bozuldu. Asas da delirdi. Herkes saldı beyler. Herkes birbirine vursun ama. Ortalık amına koyun buranı. Kaos çıksın hadi. Aa parti kurup geldiler non stop. Non stop sikin hepsini. Saldırın, ben de geliyorum. Saldırsa herkese vurun. Vurun amına koyayım. Vur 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 vur. Yok edin burayı. Hepsini tora düşürün amına. Saldır kim kime vurun lan hepiniz birbirinize. Vurun.
Server birbirine, server birbirine girdi.
Anasını sikim sonra birbirine girdi. Abi kaos çıktı burada. Saldırın.
İttifak olanlar da düşman oldu amına koyayım Murat.
Ben hariç herkes birbirine vursun. Gangster bir dur be kardeş. Niye vuruyorsun lan bana? Gangster tek yersin böyle. Ben hariç herkes birbirine vursun. Bana vurmayın. Saldırın. Aa sen de geber. Vurun. Aa sikiyorlar. Matador da bana vuruyor. Matador az çakal değilsin ha. Lan ben ölüyorum. Vurun. Koyun amına. Vur vur vur. Herkesi kesin amına koyun. Vur. Nasıl kaos çıkardım ama sikiş var sikiş var yazmış. Saldırın amına koyayım. P K atın burada. Okçu siktir git.
Ulan ittifak, ittifaklar bile araları bozuldu lan.
Abi diyorum ortalık çok pis karıştı. Anası sikildi buranın. Kim kimi sikiyor belli değil. Aa bu asası da siktiler. Sıra bana mı geliyor acaba? Bu varıyor büyüdü.
Sen de çaktırmadan bir iki tane C P bas lan Murat.
Ben çaktırmadan kenarlarda kaç. Ben kimseye vurmayacağım. Onlar vursun. Vurun ama lan bir, bir parti adamsınız. Kessenize burayı. Vurun lan. Lan saldır.
Adam otuz üç çalışıyor.
Ben kaçıyorum. Bana vuruyorlar. Aa Rocco D D takmaz. Aa gel biz sohbet edelim. Gel otur otur. Otur Rocco. Amına koyayım beni sikiyorlar. Kaç Murat. Kaç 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 kaç. Arkamdan gelen Dark Storm. Kaç gangster ne istiyorsun benden? Amına. Slide atarım ben de. Tüm soru peşime alırım. Kovalayın amına koyayım. Yarrağı yedik öldük amına koyayım. Al sana slide.
Murat P M'den yazsana. Başka ara güllü ara, şey güllü desiniz değil mi? Başka arenaya gelsin de bunlar yesin birbirlerini.
Biri yazmış ki adam farm yapıyor burada amına koyayım yazmış Akanzi. Abi ortalık çok pis karıştı. Burada ve son saniyeler, son iki dakika krallığa has siktir. Lan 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 krallık açıklanıyor. Dur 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 dur. Kim olacak? Son bir dakika. Geldin server karıştı amına koyayım. <laughs> Amına koyayım geldiğimiz her yer karışıyor. Millet psikolojisi bozuldu herkesin. Kim kimi sikiyor belli değil şu an. Saldır. Aa, şu parti var ya şu parti. Erken boşalma durumu var herhalde bunlarda. Lan bir durun amına koyayım ya. Bak non stop saldırıyor herkese. Ton attılar. Onlar siktir olup gitti. Ya şu gangster benden ne istiyor? Kalk siktir git lan buradan. Siktir. Aman la okçu siktir. Aman. Bir yetmiş beş atalım siktir olup gidelim. Görüşürüz beyler. Hadi görüşürüz. Krallığa son elli saniye. <clears throat> Son yirmi. Son on.
Krallığın orada dövüşülüyor mu?
Ne?
Krallığın orada dövüşülüyor mu diyorum. <laughs> Sen ne yapıyorsun?
Son dört, iki, bir. Kesin lan, kesin beni. Son dokuz saniye. yedi, altı. Kes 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 kes. Kesseniz oğlum, yerde yerde olmak istiyorum. Kesin beni. Dur giderken yanımda birini götüreyim. Gel lan sen buraya. Aha! yüzde otuz bir ile kim oluyor? Bakıyoruz, bakıyoruz. Aa, Realist Dexan oldu. Realist Dexan'ı tebrik ediyoruz. Kolsuz Matador.
Yok ya.
Evet, Realist Dexan oldu. Ben tanımıyorum oğlum hiçbirini.
Hayırlı olsun aga.
Hayırlı uğurlu olsun. Ama yüzde otuz bir normal ha. Yani ortada gitmiş herhalde kapışma.